Varoşa başka bakar gökyüzü. Geceden geceyedir gün döngüsü. Ben ve Yener'in ölümsüz yüzü.
Aç kapıyı gardiyan, sevdiklerim içeride. Aç kapıyı gardiyan, aç kapıyı. Aç artık kapıyı, aç. Bir saat oldu, aç kapıyı. Selam arkadaşlar, ben Alim, yepyeni videoyla karşınızdayım. Bu videoda bıraktığımız yerdeyim. Astra'da yeni dünya sırasını bekliyoruz. Kaptanın önünde arkadaşlar. Bu videoda sizlerden nelerden bahsedeceğim. Ben de daha girmedim, sizlerle beraber göreceğim. Spawn'da beklerken kehanetler falan çıktı zaten. Onların doğruluğuna bakacağız. Kehanetleri sayayım arkadaşlar sizlere. Tera gibi diyen var. Tera'dan daha iyi diyen var. Direkt titanyum çıkıyor diyen var. İçeride işte tapınaklar var diyen var. Yeni boyutlar var diyen var. Çoğunun yani çoğunun değil hepsinin gerçi ben hani uydurma sallama olduğunu düşünüyorum ama gireceğiz, kendi gözümüzle bakacağız, sizlerle beraber göreceğiz. Hem de hani madenlerin durumunu ben merak ediyorum. Giren herkes işte yani çoğu arkadaş şey demişti, altın az demir fazla falan. Aha sıra bir. Heyecanlanın. Oha girdik arkadaşlar. Sonunda girdik. Neden seviniyorum? Bir saattir sıra bekliyorum çünkü.
Aman aman, nereye geldik bir anda?
Hemen madenlere girişeceğim ondan önce. Şöyle bir chest'imden şunu alayım, şunu bırakayım. Tamam. İlk önce madenlere gireceğim arkadaşlar ve galiba Extremis gibi bir yerde doğduk. Hemen şuradan dalırım diye düşünüyorum. Madenlerin fazlalığını ben merak ediyorum. Hani madenlerin durumu, herkesin yani merak ettiği şey madenlerin durumu ve Extremis'te doğmam da abi çok iyi olmadı mı? Şansa bak, oyun bana güldü arkadaşlar. Teşekkürler oyun buradan. Hemen şuradan ben bir yarayım arkadaşlar. Hatta şöyle chest'inden şey var mı? Var, tamam. Bu videoyu da arkadaşlar temizinden bir 400-500 like atarsanız sevinirim. Yine önceki videodaki gibi şöyle biraz şöyle kızalım da lava düşmeyelim ilk dakikadan. Önceki videodaki gibi arkadaşlar açıklama kısmına Discord adresimi bırakacağım. Discord'da özel çekilişler kanalında çekiliş var, bilginiz olsun. 100, 200, 300K gibisinden bir çekiliş var. Katılabilirsiniz Discord sunucuma gelerek. Discord sunucusuna geldikten sonra kayıt olma odası var. Kayıt olma odasından kayıt ol butonu var, orada bir tane emojisi var. Emojiye tıklayarak kayıt olabilirsiniz. Diyelim ben direkt şöyle bir yani 11. kata falan filan inmek istiyorum aslında. Biraz daha inelim şöyle. Heh. Aha. Mineshaft'e geldik arkadaşlar direkt. Şurada bir şeyim var mı benim ya? Aha dur. Ender chest. Ender chest aç abi Ender chest'i. Bıra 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 bıra. Heh, tamam, makas. Makassız gezmem abi. Zaten makasın muhabbetini biliyorsunuz. Çok iyi para veriyor bu örümcek ağları. Güzel, bir tane ilk başta Mineshaft'imizi bulduk abi. Şimdi gelelim. Daha sizlerle beraber gördüm yani. Önceden bir bilgim yok ama ben size kendi görüşümü söyleyeyim. Tabii ki bu kesinlikle garanti bir şey demiyorum ben size. Bu kendi görüşüm. Arkadaşlar Tera'dan Tera ile aynı değil burası. Onu benim görüşüm, tekrardan hani söyleyeyim. Ben ama sadece kesinmiş gibi konuşacağım ama kesin değil yani.
Tera ile aynı değil arkadaşlar. Benim görüşüm dediğim gibi tekrardan söyleyeyim. Madenlerde hiçbir farklılık yok. Tabii ki yeni dünya olduğu için daha az insan buraya girdiği için, geleceği için madenler bir tık daha ellenmemiş olarak gelecek. Orası da öyle. Diğer dünyalara göre yok elmas fazla yok şu fazla diye bir şey de yok arkadaşlar. Direkt titanyum çıkmıyor. Zaten bunu az sonra sizlerle beraber testini de yapacağız. Direkt titanyum çıkmıyor. Öyle bir şey olmaz arkadaşlar. Yok yani. En azından şu anlık öyle bir şey yok. Öyle söyleyeyim. Ondan sonra tapınaklar falan var mı onları bilmiyorum ama olacağını hiç sanmıyorum. Çünkü burası yani normal bir dünya olarak geldi arkadaşlar. Tamamen sıfırdan normal bir dünya olarak geldi. Burada çok bir şey beklemeyin yani. Yenilik beklemeyin. Burası sadece oyuncu sayısını diğer dünyalarda azaltmak için, sıraları azaltmak için geldi. Ama 220 sıralar, 300 sıralar, 250 sıralar civarı sıralar var. Yani oyuncu sayısını azalttı ama yeni olduğu için tabii ki insanlarda bir merak duygusu var. Demirleri almayacağım ama ben biraz daha elmasa doğru gitmek istiyorum şuradan. Yani şuralarda takılmak istiyorum. Yeni dünya için olduğu için efsane bir sıra var yani kapıda. Bu arada demirler falan iyi çıkıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yani ellenmemiş olduğu için nasıl diyeyim, normal bir dünyada mesela örnek veriyorum Sancak veya Avrasya veya Yakamozya bir dünyaya girdiğinizi düşünün arkadaşlar. Dünyaya girdiğinizde mesela Extremis'e giriyorsunuz. Extremis'in yarısı alınmış, yarısı alınmamış. Neden? Bir yıldır açık o dünya. Hani ve çok fazla oyuncusu olan bir yer olduğu için burası bir yıldır Tayga'ymışız. Bir yıldır da açık olan bir yer olduğu için artık o madenler ellenmiş oluyor. Gelen geçen biraz bir şeyini almış oluyor. Ama burası arkadaşlar ellenmemiş bir yer. Yani girdik buraya, hiçbir yer ellenmemiş. Burada güzel maden yapılır. Madeni piyasasında düşürür bu arada. Belli bir süre düşer. Çünkü 200 sıra falan var. Gelen geçen maden yapmak için giriyor. Madeni piyasasında düşürür. Extremis'i geri bulabilirsem bayağı iyi olur. Hatta Extremis artı bile vardır burada da. Ben direkt Extremis'i görünce daldım abi içeriye. Extremis'i bulalım. Aha altın. Alalım şöyle altınları. Sıra beklerken sosyal mesafe falan filan hiçbir şey yoktu abi. Onu da söyleyeyim bu arada. Herkes <laughs> böyle kaptanın önünde iç içe duruyordu. Güzel ama ya yeni dünya gelmesi her zaman iyidir abi. Diğer dünyaların yükünü azaltır. Galiba diğer dünyalarda şey de olmuş. Neydi o? Hani oyuncular oradan çıktığı için işte üretim arttı falan gibisinden şeyler söyleniyordu. Bilmiyorum doğru mu değil mi? Hani görmedim ben. Yeni yeni dolandırıcılık teknikleri de bugün özel dolandırıcılık teknikleri de çıktı arkadaşlar. İşte yeni komut geldi, slash hub yazın. İşte spawn'a piyangocu gelmiş, aa ne güzel falan filan. Bunların amacı arkadaşlar <laughs> sizi kuyruktan çıkarmak, Astra dünyasından çıkarmak. Bilginiz olsun. Zaten ben de hani bir sıra bir sıradır abi. İşim bittikten sonra direkt burada AFK bırakmayacağım. Çıkacağım gideceğim abi. Bir sıra bir sıradır çünkü arkadaşlar şey yapsın hani gelsinler takılsınlar burada. Benim çıkmam belki bir kişinin girmesine vesile olacak. Size de onu tavsiye ediyorum. Hani çok işiniz yoksa takılmayın abi burada. Bu arada buraya farm yapması falan burada güzel bir de şey var ha. Sen söyle.
Örümcek ağ var. Örümcek ağının piyasası da bayağı iyi arkadaşlar. Hop şuradan gidelim. Bakın bunun yakınlarında elmas var arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Hatta ben şuraya bir gelmişken bir Astra'ya bir claim atayım ya, değil mi? Şöyle bir claim diyelim. Öylesine bir claim atıyorum yani. Öylesine. Bir dakika. Ne yapıyorum lan ben? Claim atmamışız. Öylesine. Bak ismi de öylesine. Hemen öylesine bir... Heh, o, pardon. Şuradan öylesine. Tamamdır. Home ev diyelim. Yok. Set home ev. Tamam, gelmişken şuraya bir tane home atayım abi. Extremist'te dursun home'umuz. Buradan yardırmaya devam edelim. <clears throat> Extremist'teyiz hala. Ya maden arkadaşlar, tabi bu şans meselesi. Benim şu an videoda maden çıkaramamam mesela, burada madenler az gibisinden bir şey algı yaratmasın sizlere. Madenler kesinlikle arkadaşlar fazla olduğunu düşünüyorum. Bu şans meselesi sadece. Fener'le madencilik falan yaparsak zaten ben yayın falan açarım burada arkadaşlar. Bir yayın yaparız yani sizlerle beraber. Yayınları da kaçırmamak için abone olun, yanındaki bildirime çan işaretine basarsanız sevinirim. Yayınlarda da zaten çekiliş mekiliş yardırıyoruz abi. Onun haricinde de böyle titanyum falan oynuyoruz. Elmasımız çıktı arkadaşlar. İlk elmasımız. 11. kattayız ve yani çıkar arkadaşlar. Yeni dünya sonuçta çıkar, gelip burada maden kasabilirsiniz. Tabii ki sıranın çok fazla olacağını da hesaba katın. Hani kasmayı düşünmeden önce gelin bir AFK bırakın. Ben yarım saat bir saatte girdim. Onu da hesaba katın yani. Bu arada aydınlık tekstür pekim de açık arkadaşlar. Yani madendeyim ama gördüğünüz gibi onu soruyorsunuz, hala soranlar var. Videosunu çekmiştim ama soran arkadaşlar var hala. Aydınlık tekstür pek var arkadaşlar bende. Madende hiçbir ışık olmadan böyle aydınlık bir şekilde gidebiliyorum. Bu da Discord sunucumda tekstür pek kanalında paylaştım bunu da oradan elde edebilirsiniz. Kullandığım tekstür pek'te en son orada paylaştım. Tekrardan düzenledim onu, indiremiyor musunuz? Orada tekrardan paylaştım. Rahatlıkla indirebilirsiniz arkadaşlar. Kısacası Astra gelelim, <laughs> tekstür peki boş verelim. Astra dünyasının gelişinden konuşalım arkadaşlar. Güzel oldu, hoş oldu. Oyuncu sayısını hani diğer dünyaların oyuncu şeyini aldı. Bir şöyle 4 gün 5 gün falan herkes bir girer yani. Herkes bir girer abi buraya. Herkes girdikten sonra artık buranın şeyi kaçar yani. O sıra bekleme muhabbeti azalır. Burada peki burada onu soracak illaki vardır. Ben de bunu düşündüm abi. İşte diğer dünyalardaki lag durumu ne olur? Şöyle arkadaşlar, diğer dünyaların makinaları farklı, hani farklı makine, her dünya farklı makinedeyse evet lag'ı azaltır mantık olarak böyle bir şey var ama farklı makinede değilse çok da diğer dünyalarda bir lag azaltma durumunun olacağını düşünmüyorum açıkçası. Peki bu dünyada farmlar nasıl olur? Arkadaşlar şimdi herkes bu dünyada olursa mantık olarak, hani bu benim mantığım tabii dediğim gibi, farmlar verimsiz olmaz mı? Hani herkes verimli olur gibisinden bir şey düşünmüş ama hani herkes bu dünyada. Diğer dünyalardan çıkınca oradaki farmların durumu iyi oluyorsa, yani verim artıyorsa burada da azalması gerekiyor. Herkes burada. Bilmem, benim kafamda böyle bir mantık var ama Extremist artıya da geldik. Güzel. İşte bazı arkadaşlar da hani Farmlar orada daha verimli olur falan dedi. Bu arada bu çektiğim tarihte daha video çekilmedi. Ya illa çeken olmuştur da, aha zümrütle elmas da var. İlla çeken olmuştur da zaten daha bir iki saat önce geldi. Sırasına girdi falan filan. Ya illa çeken olmuştur, onda sıkıntı yok. Zaten ben arkadaşlar bu videoyu bir gün sonra izlersiniz. Dün de dünya ilk geldiğinde videosunu çekmiştim. Oradan da ilk geldiği anın videosunu da izleyebilirsiniz. İzlemediyseniz. Zümrütümüz çıktı bir tane, güzel. Elmasımız da çıktı. Ya verimli dünya. Ya kısaca ben size özetini geçeyim. Verimli dünya abi. 11. kata inersiniz ekstremiste, dümdüz yardırırsınız veyahut da fenerle maden yaparsınız. Verimli dünya, onda hiçbir şey yok. Diğer dünya şey yok, hani öyle tapınakmış bilmem neymiş, öyle şeyler yok arkadaşlar. Normal dünya, hiçbir farkı yok. Sadece yeni olduğu için, insan sayısı az olduğu için madenler bir tık daha fazla. Yani madenler fazla değil, ellenmemiş, öyle diyeyim. Fazla demek yanlış olur. Madenler ellenmemiş arkadaşlar. Ellenmediği için de aynı mantığa geliyor aslında. Madenler fazla olmuş oluyor. Bu da elmas piyasasını bir tık düşürür mü? Düşürür. Belli bir süre düşer yani. Diyorum arkadaşlar. Burada kapatayım videoyu. Zaten hani merakınız gider. Oğlum koordinat bitiyor lan. 11. katta koordinat bitti. Adam herhalde madeni yaptı. Claim'i bıraktı. Fener kuruyor zaten çoğu arkadaş ki mantıklı da zaten. Vıt, dıt, öl. Çoğu arkadaşım merakının giderildiğini düşünüyorum. Çünkü sıralar çok fazla beyler. Hani 200 sıra falan, ben 30 sırayı 60 sırayı mı ne bir saatte girdim. Sıralar çok fazla. Hani kendinizi çok da yormazsınız böyle, aa gireyim falan filan diye. Kendinizi çok yormazsınız. Ortam bu yani. Bir şey farklılık yok. Gördüğünüz gibi adım başı elmas da yok. Normal seviyede. Ama tabii ki bir tık daha fazla. Demir falan bir tık daha fazla arkadaşlar bu arada. Yani tekrar düzelteyim. Fazla değil. Ellenmediği için fazla. Yoksa aa işte yeni dünya açtık, buraya %50 fazla demir koyalım gibi bir şey söylememiştir adminler. Kimse burayı daha ellemediği için her şey fazla yani. Burası 3 ay sonra diğer dünyalardan farkı kalmaz ama öyle de bir şey var. Burayı claim almanızı tavsiye eder miyim? Etmiyorum arkadaşlar. Onu da başta söyleyeyim. Hani burada oynamayı düşünüyorsanız düşünmeyin. Neden düşünmeyin? Abi claim'ine gideceksin, 100 sıra bekliyorsun. Hani öyle hesap et. 100 sıra bekliyorsun. Hani VS'ye gideceksin, oradan titanyum set alman gerekiyor. 100 sıra. Ve bir şey de gördüm bir de, onu da anlatmazsam bak çatlarım. Adam Astra'ya girmiş abi. Astra'da açık alan 1v1 yapan var mı diyor. Ulan daha giremiyoruz Astra'ya, giremiyoruz. <laughs> Nasıl millet 1v1 yapsın? O da güzeldi. Gelmişken şurada bir şey var mı? Burada yok. Şuradan altınları baksana, demirlere. Demirin piyasasını bilmiyorum. Eskisi gibi hala 100 kinassa tanesi. Bayağı iyi abi, zümrüt de çıktı sağdan, güzel. Oo.
Extreme Hills'teyim bu arada arkadaşlar. Extreme Hills artıda değilim. Zümrüt gördüğünüz gibi çıkıyor. Onu da test etmiş olduk. Altın ya ellenmediği için güzel. Tekrardan söyleyeyim yani. Normalde mesela buraya girdiğimizde başka bir dünyada adam buraya gelmiş ve bunları kırmış olurdu. Biz de onların almadıklarını almış olurduk. Ama burada kimse daha önceden gelmediği için gerçekten güzel arkadaşlar. Maden var. Maden yapmak için güzel mekan. Harbiden güzel mekan. Şöyle bir bakayım, bir daha başka bir şey var mı? Şurada bir tane daha mineshaft var. Mineshaft'lere de bir dalacağız abi. Dalacağız. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, bana destek vermeyi unutmayın. Bunları yaparsanız bana destek vermiş olursunuz. Videoda şifre vermedim. Bu videonun şifresi arkadaşlar Discord sunucusunda direkt çekiliş olarak yapılıyor. Discord sunucusu, şu altınları da alayım. Discord sunucusu açıklama kısmında var arkadaşlar. Oraya gelerek özel çekilişler kanalından çekilişe katılabilirsiniz. Alttaki emojiye bir kere basarak direkt çekilişe katılabilirsiniz. 100 veya 200K falan bir miktar para veririz sizlere oyunda işinizi görmeniz için. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. <laughs> Başka diyecek bir şey yok.